Merhaba Oksijen TV izleyicileri. Düzce Belediyesi'nin desteklemiş olduğu yerli mal haftasında bayanlarımız herkes evlerinde hazırlamış olduğu ürünleri burada halka satış yapıyorlar. Hep birlikte izleyelim neler yapmışlar, neler etmişler, hep birlikte tadalım. İlk standımız İHH Yardımlaşma Derneği. Evet, şöyle ürünlerimizi sıradan bir gösterelim. Evet, bir mercimek çorbamız var burada. Şöyle. Evet, güzel kokuyor. Tamamen orijinal. Bohça mantımız. Kıymalı. Güzel gözüküyor. Kekimiz. Böreklerimizi kim yaptı?
Biz yaptık.
İlk önce sizi tanıyalım.
<laughs> Ben Nur Hayat. Gönüllü olarak çalışıyorum.
Tamam.
Ya evet.
Böreğimizi siz mi yaptınız?
Hepsi el ürünü, evet. Bunları kendimiz yaptık. Bunu arkadaşımız yaptı. Hepsini kendimiz yaptık buradakileri.
Evet, trileçeyi kim yaptı? Trileçeyi.
Arkadaşımın kızı yaptı.
Tamam.
Gönüllülerimiz, derneğimizin gönüllüleri.
Sizi tanıyalım.
Ben Saniye Yıldız. Dernekte Sosyal İşler Biriminden sorumluyum.
Tamam.
Bu standı da Şule Yüksel Şenler annemizin bir hayali vardı. Makedonya'da kız yetimhanesi yapılıyor şu an. Bütün onun hayrına gidecek burası.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi meşhur eltilerimizin yanındayız. Meşhur eltilerimiz Düzce için bir tatlı üretmişler. Onun nasıl yapıldığını hep birlikte göreceğiz. Ama önce bir eltimizi tanıyalım.
Adım Nuray Bekoğlu. Büyük eltiyim. Şu eltinin büyük eltisiyim.
Evet. Başımızın belası.
<laughs>
Tanıyalım.
Ben de küçük elti, büyük eltinin küçük elti.
Ya artık isminizi öğrenmek istiyorum ya. İsminiz nedir arkadaş?
Ben Nuray Onurten.
Tamam.
Ben Nurten Onuray.
Bu güzel oldu. Evet, şimdi tatlımızı nasıl yapıldığını ve nasıl sunulması gerektiğini öğreneceğiz. Hem yapalım hem de konuşalım.
Şimdi tatlımızı biz baş başa verdik, el ele verdik. Bir şey üretelim dedik Düzce'miz için.
Tamam.
Akçakoca'nın Melengüçeği var.
Tamam.
Ona rakip olalım dedik.
İyi yaptınız.
Yarışmada birinci geldi. Yiyenler de Melengüçeğine 5 basar diyorlar.
Öyle mi diyorlar?
Öyle diyorlar gerçekten.
Bizim önce bir tatmamız lazım. Evet, Ramazan her zamanki gibi ilk ben tadıyorum. Ama bunu ilk sen tatsan nasıl olur? Benim yerime ilk ısırığı sen alsan. Kusura bakma ama vermeyeceğim sana. Bunu ben tadacağım.
Gerçekten çok farklı ve çok lezzetli olmuş. Elinize sağlık. Evet, şimdi kasaba pirinci standındayız. Düzce'mizin en değerli ürünlerinden bir tanesidir. Burada pirincin ne kadar kaliteli olduğunu şöyle tane tane piştiğinden anlayabilirsiniz. Gerçekten aşçılarımıza bunu önermemiz gerekiyor. Yani Düzce'de pirincimiz varsa bizim başka yerden pirinç almamamız gerektiğini buradan görebiliyorsunuz. Ne kadar taneli ve ne kadar kaliteli bir pirinç olduğunu.
Ayşe Alkan ben. Ev hanımıyız.
Yine kendiniz mi ürettiniz?
Kendimiz üretiyoruz. Kendimiz yaptık. Pancar turşumuz var. Dolmamız var. Acı sosumuz var. Ahududu reçellerimiz var. Hepsi kendi elimizin, kendi emeğimiz.
Bunun ömrü ne kadardır?
Bunun ömrü 2 yıl, 3 yıl durur hiç açmadan.
Peki diyelim ki programı izleyen bir vatandaşımız dedi ki ben toptan almak istiyorum. Yapabilir miyiz?
Yaparız. Her şekilde yaparız. Toptan da yaparız. Yani isteğe göre kaç kilo işi de yaparız. Nasıl isterlerse.
Burada hedefimiz ev hanımlarına, yetenekli insanlara önünü açabilmek, onlara öncülük yapabilmek. Onun için ürünü olabildiğince burada olduğu gibi yani son üreticiye kadar birinci kalitede gitmesi önemli.
Fasulye turşumuz var.
Fasulye turşusunu şöyle bir
Kavrulmuş fasulye turşumuz var. Bu da mısır ekmeğimiz. Yine aynı porsiyonluk yaptık. Ziyan olmasın diye. Gözlemelerimiz var.
tamamen el açması.
Tamamıyla el açması, el yani emeği, patatesli, ıspanaklı, peynirli olarak 3 çeşit sunduk müşterimize. Yani bu emeği tatsınlar. Kadınların emeğini görsünler. Kadınlar bir işe girerse her işi başarır, onu görsünler.
Yani tam bana burada gözüken şu, bizim belediyemizin ya da büyüklerimizin ev hanımlarına bir sokak açması gerekiyor. Gördüğümüz şey o.
Bir sokak yapılsın. Yani insanlar üretsin ve satsın. Emeğini satsın. Emeğini üretsin. Yani tüketen toplum değil de üreten toplum olmak istiyoruz. Biz de üretelim, biz de bu şeye katkıda bulunalım.
Evet, şimdi Hatice Kudal'ın standındayız. İsmi Hatice Kudal ama kendisini sarma kraliçesi olarak tanıtıyor herkese. Bir bakalım ne kadar kraliçe tanıtacağız. Evet Hatice Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sarma kraliçesi derken önce bir lezzetine bakmanız gerekiyor.
Şimdi
Ondan sonra kraliçe olduğuma karar vermeniz gerekiyor.
evet, önce doğru diyorsunuz.
Evet.
Biz şu hamsili pilavdan başlayalım, oraya doğru gideriz.
Tamam.
Önce biz biraz kısaca nasıl yapıldığını anlatırsanız.
Hamsili pilav tabii ki bizim kendi Karadeniz'de öz has bir pilav.
Evet.
İçli pilavdır kendisi. Nasıl yapılıyor derseniz önce hamsiyi ayıklarsınız, kılçığını ayıklarsınız.
Tamam.
Tepsiye dizersiniz, pilavınızı yaparsınız, üzerine koyarsınız. Tekrar üzerine hamsiyle kapatırsınız, fırına verirsiniz. Bu kadar.
Tamam.
Baklavamızın bir özelliği var mı?
Osmanlı baklavası, içinde sadece fındık ve ceviz, ortasında kek hamuru.
Anladım. Tabii fındık ve ceviz tabii ki Düzce'nin fındık cevizi yani. Başka bir de kullanmadınız sanırım inşallah.
Yani tabii Düzce'de oturduğum için Düzce'nin cevizi fındığı, başka tarafın fındığını cevizini kullanma şansımız yok.
Yani.
Lahana çorbamız tabii ki Karadeniz'in her yöresinde var. Düzce'de, Trabzon'da, işte atıyorum Zonguldak'ta, Karadeniz'in her yöresine ait bir yemek. Lahana sarması bu pirinç, kıyma, işte Karadeniz'e has bir dolma ama asıl dolma o.
Asıl dolma o.
Evet.
Çatalımız var mıydı?
Tabii ki. Şöyle.
Hatice Hanım sizin için pide de yapıyor diyorlar, doğru mu?
Evet. Pideciyim ben. Beyköy'ünde Kudal pide.
Her şey çok yerinde ama sanki biraz tuz az olmuş.
<laughs> Ama şimdi tansiyon hastası olanları da düşünmek lazım. Çok tuzu koyarsan.
İyi şoför diyorlar ama bu kadar iyi şoför olduğunuzu bilmiyordum ben.
Yani. <laughs> Ya, evet.
Virajı iyi aldınız. Tamam. Tamam.
Bu dolmadan da tatmanızı isterim.
Tamam.
O yarmalı. Fırın yarmasından. Benim babaannemin, annemin yaptığı asıl dolma bu.
Çok çok başarılı gerçekten. Sadece biraz bana tuzsuz geldi ama başarılı, çok başarılı. Peki diyelim ki izleyicilerimizden almak isteyenler oldu.
Tabii ki bana ulaşabilirler.
Size ulaşabilirler.
İstedikleri zaman bu sipariş üzeri yapıyorum ben bunları. Yani dolma yapıyorum, baklava yapıyorum, hamsili pilavı yapıyorum. Sipariş üzeri isteyen ulaşabilir.
Hatice Hanım dışı bayan ama kendisi gerçekten bir erkek gibi duruyor. Kendisinin pide salonu da var. Sanırım şeydeydi, Beyköy'deydi sanırım.
Beyköy'de.
Evet. Bir gün oraya gelmek de nasip olur inşallah. Sizin ellerinizden pide yemek istiyorum.
Yerli üretir, milli tüketir etkinliğinden, satışlardan memnun musunuz?
Evet, çok memnunuz.
Evet.
Gerçekten insanlarımıza ve vatandaşımıza, halkımıza, kadınlarımıza çok güzel bir imkan oldu.
Evet.
Bu açıdan bize bu imkanı sağlayan herkese çok ama çok teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ederiz. Böyle üretici kadınları görmek gerçekten Düzce'mizde çok güzel.
Böyle şen bir bayanı bir yerde bulmak çok zor.
Evet. Böyle üretici kadın, evet ben Düzce Kent Konseyi Kadın Meclisi Tarım Komisyonu Birim Başkanıyım. Bütün üretici kadınlarımızın hepsi buradalar. Yani kadınlarımız için gerçekten yerli üretir, milli tüketir etkinliği çok güzel oldu. Çok iyi bir çalışma. Kadınlarımızın kendi ekonomik bütçelerini kazanmalarına da katkı sağladı.
Hani bu kış mevsiminde gerçekten Düzce halkı da memnun, halkımız da çok memnun etkinlikten.
Sizi tanıyalım abla.
İsmim Lütfiye Erdoğan. Cumhuriyet Mahallesi'nde oturuyorum. Kendi yaptığım ev ürünlerimi satıyorum. Allah belediyemizden razı olsun. Nesrin Hanım'dan, Faruk Özlü'den Allah razı olsun. Bize ekmek kazandırıyorlar, para yediriyorlar. Allah razı olsun. Hepsini hep kendi emeklerim. Allah belediyemizden razı olsun.
Tamam, teşekkür ederiz. Teyze siz ne yapıyorsunuz? Biber mi yapıyorsunuz?
Ben dolma yapıyorum, mantı makarna satarım, yuka yaparım. 28 seneden beri el emeklerimi satarım. Misurun yaparım, kavrukun yaparım, bekmez yaparım, tahrana yaparım, makarna yaparım, yarma keşkek yaparım, toz biber yaparım. Yapmadım yok.
Dur bir dakika dur.
Ha.
Şurada dur, biberde dur. Şimdi bizim için en önemli olan burası.
Kendi ellerimle yaptım toz biber.
Ne kadar kilosu?
Toz biberin kilosunu 50 liradan verdim. Poşetin 60, 10 liradan veriyorum 250 gramını.
Şimdi biz restorançı olarak bizim için en önemli olan baharat bölümü. Ve bu baharat bölümünde genelde içinde çok fazla katkı oluşuyor. Bizim için ürünün, yani aşçı olarak düşündüğümüz zaman bizim için ürünün iyi kaliteli ve tadına çıkması için en önemli olan malzeme baharat. Baharat ne kadar kaliteli olursa ürün o kadar güzel çıkar. Ve şundaki kullandığımız baharatlar çoğusu çok katkılı ve ürünü özelliğini öldürüyor. Şimdi ablamız baharatı kendisi yapmış. Göründüğü gibi ağır değil. Yani bu ürünün ne kadar kaliteli olduğunu gösterir. İçinde bir katkı maddesi yok. Orijinal baharat.
Ben Aygül Karaaslan, baharat satıyorum böyle. Açık baharat satıyorum. Kör baharatlar satıyorum.
Orijinal yani.
Orijinal.
Tamam.
Çektirip alıyoruz. Ege'nin top kekiğini getirdim. Bugün yerli malı haftası için. Çok güzel bir kekik, değişik bir kekik.
Bunun değirmenini kendiniz mi öğütüyorsunuz?
Yok. Biz bunu böyle top haline getirttirdik Ege'den, böyle satıyoruz. Top haline satılıyor bu.
Anladım.
Evet. Çok güzel bir kekik, çok değişik. Ve Düzce'de de çok satıyoruz bu kekiği. Harika bir kekiğimiz var.
Evet, gördüğünüz gibi orijinal. Et yemeklerinde eti çok iyi ön tarafa çıkartacak bir kekik. Tavsiye edebileceğim bir ürün. Biz bunu almak istediğimiz zaman size nasıl ulaşabiliriz?
Telefon numarasıyla ulaşabilirsiniz. Ben evinize kadar getiririm. Evlere teslim ediyorum baharatlarımı.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatını ben 60 liradan veriyorum bunun kilosunu. Bardak hesabı satıyorum burada.
Kilogram hesabını düşünürsek.
60 liraya geliyor kilosu.
Tamam, anladım.
60 lira kilosu.
Tamam. Şimdi buradaki ürünler hepsi
Doğal. Hepsi doğal. Pul biberim, nane. Biberim köy biberi. Hatta temin teyzemden de alacaktım köy biberim çok güzel. Nanem harika. Hepsi de çok güzel baharatlarım.
şimdi bu naneniz Evet, çok iri.
Buyurun. Evet, iri biraz.
Mantı için birebir.
Nanelerim falan çok çok güzel kokuyor. Kişnişim var. Bamya tohumu veriyorum böyle. Romatizmalara, eklem ağrılarına, kireçlenmelere son diyorum. Ve herkese iyi geliyor. Dün ameliyat olan bir amcamız ameliyat olmuş geçmemiş bamya tohumuyla ayakları iyileşmiş.
Bir günde.
Yok canım, bir günde olur mu? Birkaç ay devamlı içeceksiniz.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Ben de sizlere çok teşekkür ederim. Belediye başkanımıza bu bize bu şeyi tanıdığı için hepsine ayrı teşekkür ederim.
İmkanı sağladığı için. Evet sayın seyirciler, yerli mal haftasından aktaracaklarımız bu kadar. Emek edip buraya ürünlerini getiren ev hanımlarına çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok başarılı ürünler çıkartmışlar. Büyüklerimizden isteğimiz bu ev hanımlarının bu kadar emeklerinin boşa gitmemesi ve bunlara bu ürünleri satabilecekleri bir ortam veya bir sokak sağlayabilmelerini bekliyoruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler.